Günaydın sevgili Asarcık Haber takipçileri. Bugün yirmi bir Eylül Pazartesi. Asarcık Alişar Mahallesi Mercimeklik ormanlarındayız. Doğa harikası. İnce bir çise, yağmur. Sizin de gördüğünüz gibi sonbaharın müjdesi olan yaprak dökümü günler itibariyle başlamıştır. Buradan Asarcık Haber takipçilerine ve gurbette olan arkadaşlara sevgi ve selamlar. Rabbim kazasız belasız günler nasip etsin herkese. Hava sisli, kapalı. Ormanlar yaprak dökmeye devam ediyor. Şöyle araziye doğru gidiyoruz. Havanın yağışlı olmasına rağmen gene hayvanlar arazide. Buradan Asarcık Alişar Mahallesi'nden, Alişar Yaylası'ndan tüm takipçilere selam ve saygılar.